Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Yanımda yayınlardan tanıştığımız Semih var ve onun arkadaşlarıyla birlikte güzel bir oyun çıkartmaya çalışıyoruz. Güzel oyun çıkartı sizlerle olacak. İyi seyirler şimdiden. Direkt gidelim bence gidebiliyorsak. Altımıza aldılar.
Direkt gideceğiz valla.
Direkt havuzun oraya değil mi?
Arkanızdalar.
İlk biz iniyoruz. Silahı da inşallah biz buluruz ya.
Havuzun oraya da onun. Orada silah var valla, adam aldı. Arkamızdan da biri var ya.
Evet. Onları duydum da.
Bunu oynuyorum.
Var ya işte. Oraya çıkarttık.
Hüseyin adam var burada. Şu önümdeki taşta bir baksana, görebiliyor musun?
Ya bu arka taraf iki kişi benim orası. Dikkat et. Canı az benim lootumu lootlayanın. Hemen solun.
Vurdun mu?
Ben değil ha. Ben yeni geliyorum oraya.
Evet tamam.
Ben Cüneyt'e söyledim.
Ya 10 yerden mermi yiyorum. 4 buradan, 2 buradan.
Cüneyt ne yapıyorsun? Killeri mi sayıyorsun?
Evet abi. Biz buraya birlikte girmediğimiz zaman sıkıntı oluyor ya. Tek kaldığımızda iş zor.
3 yelek var burada.
I got supplies.
İşaretim 3 yelek.
I got supplies.
Çanta işaretledim. İki tane var.
Adam geldi buraya beyler.
Marked a location.
Aa şunun arkasında.
Bir daha geliyor.
Oo, bir tane daha geliyor. Arkana geliyor, arkana.
Nerede lan?
Terörist lideriymiş. Kaldırmada sanırım ya.
Nerede o arkaya gel?
Yakın in düştü.
Yakın düştü de kaldırmadan ses geliyor şu an.
Ama nereye gitti bilmiyorum.
400. Ağaç arkası falan olabilir.
Ya,
Kaya arkası, ağaç arkası. O zaman biz bir bakalım, adamı arayalım.
ben dev oluyorum. Adam indi kaldırmaya.
Uyandırmaya indi.
Aa burada.
Uçma bile bulamadım.
Bir tane daha olması lazım ya.
Aa burada burada. Dikkat edin, zıplattım onu.
Sarıda sarıda. M24 var bunun.
Dürbünü de var mı dürbünü?
Dürbünü yok sanırım. 4x'i var.
Evet. Mid dolu bu sefer.
Evet, bu sefer dolu mide oynayalım.
Tren geliyor. Trene de oynayabiliriz istiyorsanız.
Tren geldi lan.
Önce tren mi?
Tren oynayalım oradan dönelim.
Sizde uçma var, siz gidin. Ben
Sen de yavaştan gel bence.
koşarak geldim.
Ya uçma bulamadın mı?
Yok. Mid atıyor ya.
Kimse yok.
Adam yok.
Ben bir adet MG çaldım.
Allah Allah. Ben mide doğru gidiyorum yavaştan, bir şey almıyorum. Mide adam uçtu.
Mid çatı dolduysa direkt alalım çatıyı.
Bilmiyorum, beraber gidelim.
Mid çatı boş. Karşı dolu.
Altımızda adam var ama.
Marked a location.
Tam şuraya çıktı, şurada.
Üstte dolu.
Marked a location.
Neden bana atıyorsun? Aa gördüm. Ağaçta biri. Duvara geldi.
Marked a location.
Şuradan adam uçuyor lan. Ağaçta.
İki kişiler orada.
Sen dikkat et, altımızda adam var ha bak.
Biri baygın.
Bomba geldi.
Marked a location.
Diyorum ya.
Arka taraftaki kayada da var.
Duvarda biri. Üç kişi. Aha, aha bomba attım sana.
Marked a location.
Burası baygın ikisi de.
Ama altımıza girdi.
Marked a location.
Şunu al onu. Au.
Sana geliyordum.
Ben kaldırmaya uçuyorum ya.
Adam buradaydı.
Marked an open door.
Dev oldu.
Kaldırmaya gidiyor bu adam arkadaşlarını.
Lan
I'm recalling a teammate.
Cüneyt dikkat et. Senin üstüne gelir onlar.
Bak. Gelsin abi, sıkıntı yok da.
Thanks.
Biri içeride de buraya geçti.
Marked a location.
ben dev oldum geliyorum. Nerede adam?
Watch out!
Şuranın içine geçti.
İşte
Dışarıdaki yine killer gitti ya.
Kaldırdı sanırım. Yo yo, aldım ben burayı.
yok mu burada?
Burada yok sanırım ya.
Bu nerede ya?
Kırmızı da kırmızı da.
Bir daha sık oğlum.
Ha içeride gördüm.
Evet evet.
Marked a location.
Arkaya doğru kaçıyor. Çok iyi.
Oo sağdan.
Marked a location.
Şurada şurada headshot'lı. Alırsın onu.
Tamam herhalde. İkisi de bitti.
Aa.
Marked a location.
Bomba atmıştı.
Burada var, burada var adam.
Marked a location.
Burada var.
Hemen altım. Bir tane vur ölecek. Çok iyi.
Marked a location.
Aa burada burada.
Çok iyi. Bitiriyorum onu.
Kendi kaldırması var. Onlar bitti.
Marked a location.
Kulüp arkası.
Marked a location.
Taşta da var.
Taş alan dışı. Buraya geçti.
Marked a location.
Şu taşta var bir tane.
Marked a location.
Abi.
Marked a location.
Son, bir daha attım.
Bence alana geçelim, mecbur gelecek ya.
Burada kimse yok ya.
Çok iyi. Bizim dışımızda kaldı 3.
Tam kimse yok.
Marked a
Alana düştü
Alan
location.
ya.
Canı çok az.
Marked a location.
Eve gitti.
We are number one.
Adam var mı orası, kaç kişi?
bizden hariç bir kişi var da nerede olduğunu bilmiyoruz.
Büyük ihtimal sizin karşı taraftadır ya.
Tamam. İnerken bir bakma.
Aynen aynen aynen, benim burada.
Bir kişi daha indi. Ha Hüseyin'miş.
Benim o.
Hüseyin indi Hüseyin. İşaretlesene nerede olduğunu.
Tam şu altta.
Marked a location.
Mücahit biliyor musun?
Evet evet.
Esporta adam iniyor iki tane.
Marked a location.
Darlayalım onları.
Başka işimiz var.
Uçma bulamadık ya.
Bir saniye, ben de geliyorum, candayım.
E-sporta mı oynuyorsunuz?
Aynen.
Yerini tespit edeyim önce.
Geçiyor. Şuraya geçiyor şu an.
Marked a location.
Tamam geçsin biri o.
Ya geliyoruz uçma dolu, geliyoruz uçma bulamıyoruz.
Bekle gösterme onun çıkışını alalım.
Vur. Bir kişi daha var değil mi?
Marked a location.
Şurada şurada şurada. Köşede gördüm. O hangarın köşesinde.
Şeyden ateş vardı,
Marked a
Skelüs'e
duydun değil mi orayı?
location.
geçelim. Aha.
Geliyorum. Büyük ihtimal bir çatıda bizi bekliyor ya.
Tren hareket etti.
Bot taklidi olabilir ya.
Şurada ara... Burası ooo. 5 kişi falan var.
Marked a location.
Oldum duvarında.
Çok iyi.
Bir çektim.
Marked a location.
Dış duvar hepsi de.
Bir kişi kaldı sanırım içeride. Kaldırıyor mu?
Kaldırıyor kaldırıyor.
Pardon, biraz çalıyor gibi oluyor ama. Geldiler.
Aha geldi geldi, adamlar geldi.
Kalabalıklar.
Duvar kapıda var.
Marked a location.
Bir daha geldi dışarı.
Arka tarafta. Oyun arkandayım. Yapma, bitirtme.
Bana doğada kalmış. Tamam kaldırın şimdi.
Hemen çekti ya.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Bak şuraya iğne bıraktım. Titan serumu bıraktım.
I got supplies.
Aa. Birazcık loot'unu aldım ama kusura bakma ya.
Bir şey olmaz ya.
Mermini aldım.
Serum bıraktım.
6x ile Kar 98 almadıysan sıkıntı yok.
Yok almadım. Dürbün almadım ben senden.
M24. Şurada bir yerde M24 var.
Marked a location.
Tamam hallettim ya, sıkıntı. Sen bizim dibimize nasıl sıkarsın?
Bir kişi daha var. O da benimdi. Hüseyin. Bırakın bir kilim olsun. <laughs> Ne yapayım, benim de gözüm seni kesiyor. Hüseyin şimdi diyor ya 300-400 metre uzakta olan benim. Şimdi ben ne yaptım?
Drop'un orada kesin adam vardır. Titanınız varsa bakalım istiyorsanız.
Ben şimdi Titan olup çıkacağım.
Bence yukarıdaki kaldırmaya oynayalım bence.
Aynen garanti işte o tarafta o tarafta.
Yukarı.
Garanti adam vardır.
Geldim.
Evet üstünde şeyin üstünde dur dur dur.
Ben size iş. Yapıştır. Öldü bunlar ya.
Diyarbakırlı öldü lan.
Bir kişi daha var. Burada burada. Uyandırmadan.
Markette.
Yani evet, uyandırma da markette işte. Canı yok. Yiyor da niye düşmüyor?
O kızardı kızardı.
Ya arkadaş.
<laughs>
Ya arkadaş.
Hüseyin bekledi, bekledi. Şey yapmasını bekledi.
Canı azalsın diye.
Canın azalmasını bekledi.
Vurdum ya. Ondan sonra geldi adamı yaktı.
Marked a location.
Kesin kaldırmada ya.
Ne yapıyor ki orada?
Orada ben adam vurdum, bayıldı.
Kimse yok.
Yok. Lan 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 lan. Şurada.
Marked a location.
İki.
Marked a location.
Biri burada, biri burada.
Marked a location.
Eşyatı var. Diğeri solun, onun soluna geçti. Market tarafına doğru. Önünde. Aa burada.
Marked a location.
Açıkta düştü.
Diğeri AMR 7 düşmedi, Allah belanı versin.
O bu taştan çıktı mı?
Marked a location. Watch out!
Burada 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 burada. AMR 7. Niye? Burada kim vuruldu?
Marked a location.
Taşın orada adam var.
Burada burada, diğeri de burada.
Soluna Diyarbakır'da.
La bırakın bir kill alalım la.
Elinize sağlık.
We're the best.
Bugün ne olmuş bana?
Biz de alamadık ya.
3 maçta kill yok ya. 0 kill, 0 0.
Çalmışlar hep senden.
Biraz geliştirmen lazım Cüneyt.
Yo valla bugün bir sıkıntı var bende ya. Ben biraz ağır kalıyorum.